Herkese merhabalar. Mertcan Kayatürk Tahmin YouTube sayfasına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yirmi dokuz Kasım Cumartesi günü gündüz koşulacak olan İstanbul programına ilişkin detaylı yorum ve analizlerimle karşınızdayım. İstanbul programına baktığımız zaman yedi koşulu ve tek bir altılı ganyan bülteninin olduğu program bizleri bekliyor. Ben yedi koşuyla da ilgili detaylı yorum ve analizlerimle sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Öncelikle kısaca e, Antalya programı ben bu videoyu çekilirken koşuluyor. Yani Antalya'da özellikle ilk ayakta mister Nalçakan, ikinci ayakta Catching Fire gibi atları ön planda önerdim. Güzel gidiyoruz. E, umarım gün sonunda da başarı elde ederiz. E, aynı başarıyı da bugün İstanbul pistinde sergilemeyi düşünüyorum. Çünkü İstanbul'da baktığımız zaman güzel yarışlar ve e, cazip de çıkabilecek bir ikramiye bekliyorum. Ben baktığımızda e, zor yarışların olduğunu söyleyebilirim. Her ne kadar dikkat çeken isimler var gibi görünse de ben biraz daha bültende cazip bir bankoya yöneldim. Umarım şans yanımızda olur. Her zaman yapmış olduğum hatırlatmayı yaparak direkt İstanbul tahminlerine başlamak istiyorum. Ücretsiz bir şekilde e, bu videoyu beğenip kanala abone olarak destek olursanız sevinirim. Videoyu beğenmek, kanala abone olmak tamamen ücretsiz. Bu yolda destekleyen herkese de sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum diyerek İstanbul yarış yorumlarına başlayabiliriz. Günün birinci koşusu şartlı beş mücadelede dört ve yukarı yaşlı Arap atlarını izleyeceğimiz bu koşuda e, dileyenler yedili plasenin başlangıç ayağını oluşturan bu yarışta iki numaralı Efe Mete Bey ile risk alabilirler. E, ciddi rakibi olan Afşar'a göre yaklaşık üç buçuk kilo gibi dört kilo gibi bir avantajı bulunuyorken ve en ciddi rakibinin de ciddi bir arası varken bugün liderliği alacağına inandığım bu yarışta koşu içerisinde problem yaşamazsa ben bu yarışı kazanmasını bekliyorum. iki numaralı Efe Mete Bey'i ben yedili plase için cazip banko olarak öneriyorum. Geldik altılı ganyan programının başlangıç ayağını oluşturan iki yaşlı İngiliz atlarının şartlı bir mücadelesine. Yarış hayatına bu koşuyla başlayacak olan tüm tayların ayaklarının düz basmasını diliyorum. Ee, bu yarışta önceliğim üç isim olmasına rağmen toplam yedi isme kadar şans vereceğim ki e, bence bu yarış diğer şartlı bir yarışa göre daha zor ve daha sürpriz çıkma ihtimali yüksek bir yarış. Çünkü genel anlamda e, yapmış oldukları çalışmaları itibariyle birbirlerine yakın sonuçlar elde ediyorlar diyebiliriz. Bugün de benim bu koşu için ilk favorim iki numaralı e, Al Saravut olacak. E, yarış hayatında bu koşuya başlayacak olan bu atın bu koşuya gelirken yaklaşık altı yedi tane çalışması görünüyor ama özellikle anneden yani Arbah'tan e, Al Yamama gibi bir ismin kardeşi olduğunu da söyleyebiliriz. Baktığımız zaman yapmış olduğu çalışmalarında da gayet iyi görünüyorken özellikle son çalışmasında iç pistte sonlarını yirmi ikilere kadar yaptığı çalışmasında çok iyi bir görüntüsü varken bugün mutlaka etkili bir performans sergileyebileceğini düşünüyorum. Daha sonrasında altı numaralı Overdrive diyeceğim ki bu atta E, baktığımız zaman aslında yedinci ayda çalışmaya başlamış isimlerden bir tanesi ama daha sonrasında belli başlı problemler yaşayıp üç ay kadar ara verip daha sonra tekrar güzel çalışmayla buraya geliyor. Bugün mutlaka etkili bir performans sergileyebilecektir. Akın Sözen iyi bir şekilde idare edebilirse Overdrive'ın da yarış hayatına kazanarak başladığını görebiliriz. Daha sonrasında on iki numaralı Sweet Lady, e, uzun süredir aslında çalışmaları bulunan atlardan bir tanesi ve ben genel anlamda uzun çalışmalarını çok beğendim. Bu ismin baktığımızda annesi Timia'dan da e, orijin itibariyle de potansiyelli olduğunu söyleyebiliriz. İyi bir yarış gelmesi çok çok muhtemel. Ben iki, altı ve on ikiyi önde tutuyorum ama dediğim gibi zor bir yarış. Daha sonrasında üç numaralı Bahar Çapkını, on bir numaralı Peanut, dört numaralı Big Soldier ve dokuz numaralı Madora diyerek ben burada yedi isme kadar şans vereceğim. Sıralamam iki, altı ve on iki çok çok önde. üç, on bir, dört ve dokuz daha sonra diyerek bu koşuda yedi isimle yarış, e, ilk altı, ikinci altılı ganyanın başlangıcını bu şekilde geçebiliriz. Geldik günün üçüncü koşusuna. Yani gün içerisinde en kalabalık tuttuğum yarış burası oldu. İlk iki ayakta biraz daha risk almamaya özen gösterdim ve bu koşuda da kalabalık tutacağım. on isme kadar şans vereceğim yarışlardan bir tanesi oldu. Favorim son dönemki performanslarıyla geri planda kalacağını düşündüğüm on numaralı Hexagon. dört aylık bir ara sonrasında yarışlar gören bu at bugün bu koşuya geliyorken özellikle yapmış olduğu son İstanbul'daki çalışmalarında çok daha iyi şekilde hazırlanıp geldiğini söyleyebiliriz. Ee, bu tarz mesafeleri de çok çok seviyor. Daha önce Kocaeli pistinde de start almışlığı var. Yani kum pisti de iyi koşuyor bu at. <clears throat> Bugün eğer yarış içerisinde bir problem yaşamazsa ben burada on numaralı Hexagon'un ciddi bir sürprize imza atabileceğini düşünüyorum. Mutlaka dikkat edelim. Daha sonrasında rakiplerini direkt olarak sırasıyla öneriyorum. yedi numaralı Eagle Khan, beş numaralı Tizona, iki numaralı Lost in Paradise, on bir numaralı Dream On, altı numaralı My Invention, bir numaralı Rockhampton, üç numaralı Cross, sekiz numaralı Gökdoğan ve dokuz numaralı Fortunello diyerek ben burada on isme kadar şans vereceğim. Sıralamayı baştan alacak olursam on, yedi, beş, on bir, <clears throat> iki, altı, bir, üç, sekiz ve dokuz şeklinde diyerek dördüncü koşuya geçiyorum. Günün dördüncü koşusu şartlı beş mücadelede dişi Arap at, dişi üç yaşlı Arap atlarını izleyeceğimiz bu mücadelede üç isme kadar şans vereceğim bir yarış oldu. Özellikle de katılmış olduğu son yarışında da ön planda önerdiğim ve o gün yapmış olduğu üçüncülüğü de çok çok beğendiğim üç numaralı Ulu Beden benim bu koşu için favorim. Ee, gruptaki rakiplerine göre son, son dönemde en azından formda bir görüntüsü var. Bugün mesafenin bin dört yüz olması tekrardan çok lehine. Ulu Beden'in etkili bir yarışa imza atıp koşuyu kazanmaya yakın olduğunu düşünüyorum. Benim burada favorim. Rakipleri altı numaralı Köp-, e, Kopuk Uçurtma, Daha önce İstanbul'da çim pistte grup mücadelede Cahide koşusundaki beşinciliğinin ardından kısa vadede Aysere Kız ve Fıstıkça markasındaki üçüncülüğüyle dikkat çekip son olarak Bursa'da e, ters pistte koşan bu at Bursa'yı ne kadar sevmediğini bizlere göstermişti. Bugün geldiği İstanbul kumunda e, etkili bir performansa imza atıp yarışı lehine çevirebilir. Son olarak da dört numaralı Burçin diyerek ben üç, altı ve dört üç isimle bu koşuyu geçiyorum. Günün beşinci koşusunda kısa vade dokuz mücadelede üç ve yukarı yaşlı İngiliz atlarını izleyeceğimiz Tolga yüz atlı, yüz atlı koşusunda e, favorim ve alternatif bankom bu koşuda start alıyor. O da e, son yarışı olsun gerek bu gruba göre e, performans itibariyle direkt olarak dikkat çekiyor olması ve rakiplerine oranla daha genç bir isim olmasıyla dikkat çeken altı numaralı Magic Selectra. Bugün bu koşuya gelirken çok daha iyi hazırlıklarıyla geldiğini söylemek mümkün. Baktığımız zaman katılmış olduğu son yarışında grup üç mücadelede Atıf Esenbel koşusunda Tulumalı'nın arkasında fotoda ikincilik elde etmişti bu at. E, kum pistte çok iyi koşabilecek bir yapısı bulunuyor. Eğer yarış içerisinde bir problem yaşamazsa başta mister Gino, Perfect Player, Kazeni Katsu, zaman zaman Canefe gibi isimlerin ön tarafa gideceği mücadelede altı numaralı Magic Selectra'nın koşuyu lehine çevirip kazanmasını bekliyorum. Alternatif banko adayımdır. Rakip yazacaksak işler biraz değişiyor. Olur da Magic Selectra e, kum pistte istediğimizi veremezse sırasıyla iki numaralı Kazeni Katsu, yedi numaralı Pint-, e, Pythagorean Theory, bir numaralı Canefe ve dört numaralı Perfect Player yazarak burada toplam beş isme kadar şans verebiliriz. Sıralamam altı numaralı Magic Selectra alternatif bankom, iki, yedi, bir ve dört rakipleri diyerek <clears throat> günün altıncı koşusuna geçiyorum. Çok özür diliyorum, hemen bir su içip devam edelim. <clears throat> Günün altıncı koşusuna geldiğimizde ise nihayet sesim düzeldi. Ee, günün altıncı koşusunda bir diğer şartlı birde de yaptığım yorumu burada yapacağım. Yani burada e, bu koşuyu en azından diğer şartlı bire göre çok daha rahat görüyorum ve iki isimle geçmeye çalışacağım. Eğer buradaki risk doğru bir şekilde tutarsa da son ayaktaki cazip bankomuza da hedefe gitmeye çalışacağımızı söyleyebilirim. Şimdi burada iki ismin başında elbette ki altı numaralı Royal Guard geliyor. Royal Guard bu koşuya gelirken yapmış olduğu çalışmalarında özellikle altıncı aya kadar düzenli bir şekilde çalışıp daha sonrasında belli bir araya gidip dokuzuncu ayın ortalarından itibaren de gayet sağlıklı hazırlıklarıyla geldiğini söyleyebiliriz. Özellikle son bir ay içerisinde yapmış olduğu çalışmaları çok iyi. Anne tarafından Wild Power'dan da baktığımız zaman potansiyeli yüksek atlardan bir tanesi olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz.
Bugün iyi bir yarış yapmasını bekliyorum. altı numaralı Royal Guard benim burada favorim. Hatta bir ara çok fazla düşündüm risk alsam mı diye ama son ayaktaki Cazip Bankom daha mantıklı geldi. En ciddi ve tek rakibinin de dokuz numaralı Boundless Glory olduğuna inanıyorum. Yine daha önce start alacakken yarıştan çıkartılan bu isim yine uzun çalışmalarında da fena görünmeyen performanslar sergilediğini söyleyebiliriz. dokuzuncu aydan itibaren de düzenli çalışmayla gelen bu atın bugün de iyi bir yarış yaptığını görmek çok çok mümkün diyorum. Ve burada altı dokuz iki isimle bu koşuyu geçiyorum. Günün son koşusunda cazip bankomuzu yorumlamadan önce tekrardan hatırlatma yapmak isterim ki ücretsiz bir şekilde bu videoyu beğenip kanala abone olarak destek olursanız sevinirim. Videoyu beğenmek, kanala abone olmak tamamen ücretsiz. Bu yolda destekleyen herkese de teşekkürlerimi iletiyorum diyerek günün son koşusunda cazip bankomuzu yorumlayabiliriz. Dişilere mahsus üç yaşlı İngilizlerin start alacağı günün yedinci ve son koşusunda şartlı dört mücadelede bankom yarış gidişatının çok lehine olduğuna inandım. Özellikle son İzmir performansının dikkate alınmaması gerektiğine inandım. Çünkü o gün yaklaşık sekiz dokuz boy kadar, hatta on boy kadar startta kalan ve koşuya bir türlü adapte olamayan, bundan önceki yarışlarında da gerek Kocaeli'nde birinciliklerindeki performanslarıyla dikkat çeken ve bugün de yine benzer şartlarda ön tarafta çok fazla gidebilecek bir ismin bulunmadığı yarışta iki numaralı Pratum Puella'nın liderliği alıp ben bu liderliği sonuna kadar taşımasını bekliyorum. iki numaralı Pratum Puella'yı bugün İstanbul programında sizlere günün cazip bankosu olarak öneriyorum ve İstanbul yarışı yorumlarını burada noktalıyorum. Herkese gün genelinde bol şanslar dilerim. Pazar günü koşulacak olan yarışlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.